Herkese merhabalar. Bugün ilişkilerdeki sınırlar konusunu konuşuyor olacağız. İster arkadaşlarımızla olsun, ister partnerimizle, ailemizle olan ilişkilerimizde ilişkiyi oluşturan en önemli dinamiklerden bir tanesi sınırlar oluyor. Ve eğer ki sınırlar konusunda problem yaşıyorsak bundan dolayı ilişkilerimiz zarar görebiliyor veya bize kötü hissettirebiliyor. Sınır koymayla ilgili problem yaşayan kişiler aslında genel olarak kendi aileleriyle de sınır problemi yaşayan kişiler oluyor. Çünkü biz sınır çizmeyi ilk başta kendi ailelerimizden öğreniyoruz. Bu nedenle çocuklara sınır çizme ve hayır diyebilme eğitimi vermek ve öncelikle bizim onun sınırlarına saygı göstermemiz çok önemli. Eğer ki sınır çizmeyi öğrenirsek ve bunu uygulayabilirsek biz de diğerlerinin sınırlarına daha fazla saygılı olabiliyoruz. Ama maalesef ki özellikle bizim toplumumuzda bu şekilde yetiştirilmiyoruz. Biz sınırımızın olmasının gerektiğinin dahi farkında olmuyoruz ve diğerleri de bizim sınırlarımızı çok fazla ihlal edebiliyorlar. Örneğin küçük bir çocuğa tanıdığı veya tanımadığı birinin ona sormadan, ondan izin almadan ona sarılması, onu öpmesi, yakın davranması gibi. Çocuk sürekli olarak bu tarz davranışlarla karşılaştığında kendi bedeninin bir sınırının olduğunu ve bu sınırları koruması gerektiğini öğrenemiyor. Ve yaşamının ilerleyen yıllarında da onu rahatsız eden bir davranış olduğunda bu davranışın iyi bir niyetle mi yoksa kötü bir niyetle mi yapıldığını karar veremiyor. Peki sınır koymakta neden zorlanıyoruz? Biraz bunlara bakalım. Öncelikli sebep tabii ki demin de bahsettiğim gibi zaten bize öğretilmemiş olması. Sonradan sınır çizmeyi öğrenmek ve uygulayabilmek bizi çok fazla zorlayabiliyor. Sınır koyamamamızın bir diğer sebebi ise diğerleri tarafından onaylanmamaktan ve sevilmemekten korkmamız olabiliyor. Onaylanma ihtiyacıyla bireyselliğimizi terk edip diğerlerinin ihtiyaçlarına daha fazla odaklanabiliyoruz. Çünkü eğer kendi isteklerime öncelik verirsem, onları hayır dersem sevilmeyeceğim diye düşünebiliyoruz. Yani kendim gibi olursam sevilebilecek, değerli bir insan değilim diye düşünebiliyoruz. Ve zaten çevremizdeki kişilerle ilişkilerimizde sınır koyabilmemiz için kusurlarımızla da iyi veya zayıf yönlerimizle de kabul görebileceğimize ve değerli olduğumuza inanmamız gerekir. Eğer diğerlerinin bizi sevmesi için aslında olmadığımız biri gibi davranırsak o ilişkide samimiyetten uzak bir ilişki olur. Veya kendimiz gibi davrandığımızda biriyle olan ilişkimiz sonlanıyorsa bu bizim yararımıza olan bir şey olur. Çünkü o ilişki devam etse de aslında sağlıklı ve bize iyi hissettiren bir ilişki olmayacaktır. Bu arada sınır çizmekten kastım yıkılmaz duvarlar örmek, sadece kendi istediğimiz gibi davranmak ve diğerlerini hiç umursamamak değil tabii ki. Aslında hepimizin en temelde ihtiyaç duyduğu şey onaylanmak ve sevilmek oluyor.
Ve bunları hissetmek için çeşitli yollara başvurabiliyoruz. Kimimiz aferin almaya çalışarak, yüksek bir kariyer yapmaya çalışarak, dış görünüşüne aşırı özen göstererek, kimimiz de ömrünü bir başkasına feda ederek ki annelerimizden duyduğumuz size saçımı süpürge ettim sözü gibi aslında bizim ihtiyaç duyduğumuz şey annemizin bize ömrünü feda etmesi değildi. Öncelikle kendi ihtiyaçlarını ihmal etmeden bize yeterince bakım vermesiydi. Orası ayrı mesele. Kimimiz de sınırlarının ihlal edilmesine göz yumarak herkese ve her şeye evet diyerek bunu hissetmeye çalışıyor. Sınır çizemememizin bir diğer sebebi ise seçimlerimizin, duygularımızın sorumluluğundan kaçmak oluyor. Eğer ki kendi yeteneklerimize, yeterliliğimize inanmazsak, buna güvenmezsek hayatımızda alacağımız herhangi bir kararda diğerlerine danışma ihtiyacı hissederiz. Yani onlardan onay almaya çalışırız ve sonucunda onlara bağımlı hale geliriz. Bunu sürekli olarak tekrar tekrar yaptığımızda da bir noktadan sonra onlar da bizim sınırlarımızı ihlal etmeyi kendilerine hak görürler. Sormadığımız halde akıl verebilirler. Hayatımız hakkında kişiliğimize yönelik rahatlıkla fikir belirtebilirler. Aslında bunu yapmamızın temel sebebi seçimlerimizin sonucunda oluşabilecek olumsuz ihtimallerin sorumluluğunu bir başkasının üstüne yıkmak oluyor. Örneğin bir arkadaşımızın bir problemi var ve ona elimizden geldiğince destek olduk. Ama ona ayırdığımız zaman ve enerji bizim hayatımızı çok fazla etkiler boyuta geldi. Aslında hem ona yararımız olmuyor hem de kendimizi yıpratmış oluyoruz. Çünkü biz onun duygusunun sorumluluğunu aldığımızda o bununla mücadele etmeyi seçmiyor. Onun kendi kendisini öğrenmesini engellemiş oluyoruz. Genel olarak ilişkiler bir denge oyunudur aslında. Bir taraf sürekli olarak verici, diğer taraf alıcı konumunda olduğunda o ilişki sağlıksız bir yola giriyor. Sürekli olarak verici olan taraf duygusal olarak tükenebiliyor. Ve aslında mükemmel, hiç sorun olmayan diye bir ilişki pek mümkün değil. Ama sağlıklı ve güzel bir ilişki karşılıklı bir şekilde emek verilerek, birbirinin sınırlarına saygı duyularak oluşturulabilir. Örneğin romantik bir ilişkinin başında veya ilerleyen zamanlarda bir ilişkide mutlaka olmasını istediğiniz şeylerin veya olursa asla katlanamayacağınız şeylerin çok net belirlenmesi, üzerine konuşulması ve bunlara dair sınır çizilmesi çok önemli. Aksi halde bunlar birbirinizi duygusal olarak yıprattığınız tartışmalara yol açabilir. Kendinizin bir ilişkiden beklentiniz ne? Ne olursa mutlu olacaksınız veya partnerinizde bulunmasını istediğiniz özellikler ne? Bunları çok net bir şekilde analiz etmelisiniz. Ve karşı taraftan beklentilerinizi açık ve net bir şekilde ifade etmelisiniz. Eğer ki ifade etmezseniz beklentilerinizin karşılanmadığı durumlarda içinizde oluşan olumsuz duyguları karşı tarafa yansıtırsınız.
Bu da daha büyük tartışmalara yol açabilir. Ama partnerinizle konuşursanız beklentinizi karşılayamayacak bile olsa ortak noktada buluşabilirsiniz. Bazı ilişkilerde çiftler sürekli olarak birbiriyle vakit geçirip öznel alanlarını ihmal edebiliyorlar. Bu da zamanla aradaki paylaşım çeşitliliğini azaltıp konuşacak konu bulamama, ilişkide kendini boğulmuş hissetme gibi sorunlara yol açabiliyor veya yapılan aktivitelerden alınan keyif azalabiliyor. Aynı şey sürekli olarak aynı arkadaş grubuyla veya aynı arkadaşla vakit geçirmekte de geçerli. Özellikle bağımlı yapıda olan kişiler bireysel alan oluşturmakta ve partnerinin de bireysel alanına saygı göstermekte çok fazla zorlanabiliyorlar. Ama çiftlerin birbiriyle güçlü bir bağ kurabilmeleri için öncelikle ayrışmaları gerekir. Çünkü ayrışmadan bağ kurulamaz. Öte yandan bireyselliğin çok fazla olduğu ilişkilerde de aidiyet duygusu bu sefer zayıf olabiliyor. Bu nedenle çiftlerin birlikte keyif alarak yaptığı aktivitelerin olması çok önemli. Ama bu aktiviteler iki tarafın da ilgi alanlarına ve isteklerine uygun olmalı. Yani biri diğerine uyumlanmamalı. Örneğin siz gezmeyi çok seviyorsunuz ama eşiniz daha içe dönük bir yapıda ve evde vakit geçirmeyi çok seviyor. Eğer ki eşinizi dışarıda vakit geçirmesi için zorlarsanız bu da aranızda bir sınır problemi oluşturabilir. Veya sizin için çok önemli olan bir konu partneriniz için o kadar da önemli olmayabilir. Sizin hobileriniz, müzik veya film zevkiniz onun ilgisini çekmeyebilir veya tam tersi söz konusu da olabilir. Ama bu noktada partnerinizin ilgi alanlarına saygı göstermeniz çok önemli. Son olarak da bir ilişkide hem bireysel sınırlarınız olmalı hem de ilişkinin dışarıya karşı bir sınırının olması gerekiyor. Örneğin partnerinizle aranızda halledebileceğiniz bir sorun yaşadınız. Ama bu soruna ailenizden veya yakın çevrenizden üçüncü bir kişiyi dahil ettiğinizde çözüme katkısı olmayabilir veya sorun daha da büyüyebilir. Ya da ilişkinizdeki özel konuların dışarıyla paylaşılması ilişkinizin öznelliğine zarar verebilir. Yani ilişkinizin sınırları da üçüncü kişiler tarafından işgal edilmemelidir. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.